Erkin Dora birazdan canlı yayında olacak ama önce e, İstanbul'da altın kızları çağıracağım. Gerçekten de altın kızlar. Altınları gitti onların maalesef. Çiçek Hanım, Temam Hanım ve Ayzer Hanım kırk yıllık komşumuz bizi dolandırdı. Lütfen yardımcı olun demişlerdi. Burada gelsinler lütfen. Çiçek Hanım, Temam Hanım ve Ayzer Hanımcığım. Gel gel gelebilirsiniz. İstanbul'dan geldiler biliyorsunuz. Yani hem canları gitti, altınları gitti.
Merhaba.
Çok üzgünler. Bir yerlerine otursunlar. Satı Hanım da burada. kırk yıllık dostları.
Merhaba Tuncay Hanım.
Bir dün, dünü bir hatırlayalım, sonra Satı Hanım'ı hemen davet edeceğim.
Ne dost ki ne.
Bir, merhaba canım benim, hoş geldin.
Merhaba. Hoş.
Dünü hatırlıyoruz.
Dolandırıyorsun. Oğlunu da dolandırdı, kızını da.
Ne diye istedi altınları sizden?
Üç günlüğüne diyerek tek bir tane daha hazledeyim dedi.
Üç günü. Ne dedin?
Acil, acili lazım dedi.
Evet.
Ne yapacaksın, ne edeceksin dedim. Ben sana sonra anlatırım dedi. Çok ikna edici. Öyle bir konuşmaları var ki sen de ikna olursun ona. Geri ge- veriyordum, geri getiriyordu ama.
Geri veriyor muydu?
Bir tane adam gönderdi.
Erol diye birini gönderdi size.
Erol diye birini gönderdi.
Doğru.
Çok iyi biriydi. Öyle bir şey yapmazdı. Ben yapar demiyorum, yapmazdı ama.
Benden de bir buçuk sene oldu alalı.
Tamam.
Dedi bana bir haftalığına ver dedi. Bana bir yerden para gelecek dedi. Ben de zannettim bankadan çekecek. Yahut bir yerde alacağı var zannettim. Her ay diyor ki bu ay son. Bu ay vereceğim. Bizi kandırdı bu bir buçuk senede.
Yani gerçekten otuz yıldır tanıyor musunuz?
kırk senedir Didem Hanım arkadaşız, arkadaşa vermen canını veresin geliyor.
Didem
Azerbaycan'da bir kız var diyor. Bana çantayla para getirecek diyor. Parasını çekemiyormuş, birinin üstüneymiş.
Eyvah.
Bundan paraları istemiş güruya. Sen dolandırdın, bizi niye kandırdın? Oğlundan da almış üç yüz milyon. Oğlunu da dolandırdı, kızını da.
Oo, satı hiç kapalı kutu yani.
bir kapalı kutu, bize göre kapalı kutu.
Her ay, her ay diyor bu ay son.
Biz de kanala verdik.
Bu ay göndereceğim. Her ay bitmiyor. Millette çok oldu. dört beş trilyon diyor yani.
dört beş milyon şu anki para.
Evet.
dört beş milyon para toplamış yani.
Evet. Evet.
Of, dört beş milyon lira para topladı diyorlar hanımlar, altın kızlar. Öyle bir tatlı dili ki, ikna edici ki sizi de ikna eder dedi.
Hı? Hı.
Bakalım beni ikna edecek mi, çok merak ediyorum.
Eder, eder.
Eder mi? O kadar yani.
Eder Didem Hanım, eder.
Üzerimdeki takılarımı alır gider mi? Yok yok.
Eder, eder. O hiçbir şey yapmadı.
Peki gelsin bakalım Satı Hanım. Satı Hanım gelir misiniz lütfen?
Didem Hanım benim bunları istedi. Ha, bak.
Hoş geldin Satı ablacığım.
Ha, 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 ha.
Ha?
Ha, gördün mü?
Gel bu tarafa gel. Daha henüz onlarla do- şu an şu taraf şuraya otur.
Ha, öyle, öyle güzel geliyor ki. Bir de gülüyor.
Peki.
Gülsün.
Neye gülüyorsun şimdi? Biz sana gelmiyordun.
Kendine, hanımlığına gülsün.
E, geldim, sizi kıramadım, sizi kıramadım.
Neye geldin? Gelmiyordun, kaçacaktın ya.
Niye kaçayım, nereye kaçıyorum ben?
Öyle dedin ya, gelirsem bana görersin diye.
Kaçmadı ne yaptı ki? Şimdiye kadar kaçmadı ne
O günü haberleri...
Elebaşı sen, elebaşı ben miyim sen misin?
yaptı ki?
Doğru söyle.
Sen kızınla konuştun mu konuşmadın mı?
Kim açtı telefonu?
Tamam, ben konuşurken sen de aldın. Kızla konuştum.
Telefonu kim açtı?
Ne
Tamam.
Telefonu kim açtı?
konuştum de, ne konuştum de.
Kızla konuştum.
Ne konuştun?
Çi- Çiçek teyze dedi iki yüz milyarına iki yüz milyar beni kurtarın dedi.
Ha, ha. Yalan söyleme bak. Doğruları söyle. Niye gülüyorsun?
Bir de gülüyor, bir de gülüyor.
Niye inkar ediyorsun?
Ya niye gülüyorsun?
Getir.
Sana kızını kızım gel.
Ya bak hele. Arıyor milleti görünce.
Elin adamını benim yanıma niye
Şımarıyor, şımarıyor.
Gel
gönderdin ya?
Parayı sen vereyim dedin.
Hilmi gelsin.
Gelsin vereyim deme.
Kime veriyorum ya? Kime veriyorum?
Ve inanılmaz şu anda sinirli Çiçek Hanım. Çiçek Hanımcığım lütfen ye- Çocukları mı sen ne yapacaktı?
Diyor ki adam eve niye koydun diyor.
Ha, Erol'u niye eve aldın?
Adamı niye koydun diyor.
Bir arka Erol diye bir...
Adama ben telefonu kim verdi?
Dur, dur, bir şey, bir şey yapma, bir şey
Sen verdin. Ben
Benim
yapma.
verdim.
Bir şey yapma.
telefonumu kim verdi adama?
Ben verdim ben.
Bir şey yapma.
Aha
Ben buradayım.
Konuştuk.
tamam, doğruyu konuş, doğruyu.
Kız vermedim diyor mu ben sana?
Doğru, adresini kim verdi?
Ben verdim.
Ha tamam, canımı ye, doğruyu konuş.
Bak inkar mı ettim Çiçek abla?
Kızına konuştun niye diyorsun ya? Kim aradı kızı?
Konuşmadın mı? E ben konuşuyordum, sen de aldın.
Ya kim aradı kızı?
Kim var yanında? Kim var yanında? Çiçek teyze.
Elim ayağım titriyor bak Sati, düzgün konuş.
Erol'u evine mi gönderdin Çiçek Hanım'ın?
Düzgün konuş. Önceden de verdim sana.
Altın altın almaya gitti bunun evine.
Bak bak ellerim titriyor sinirden. Düzgün konuş burada.
Çiçek abla niye yalnızken kibar oluyorsun da böyle yerde bana daha çok yükleniyor?
Çocuklar çocuklar akşamından diyor ki adamı niye eve koydun? Sana diyor vursaydı kafana bir şey yapsaydı.
E, neye vuruyormuş kafana bir şey?
Neye gönderdin adamı, ben tanımıyorum etmiyorum.
E, sen dedin ya gelsin vereyim parayı değil.
Çocukların bana hala diyor ya, şimdi çocukların dinliyor beni ya.
Dinesin benim, seninkiler de bana hala diyor.
Benim çocuklar diyor ki anne sakın orada sinirlenme, tansiyonun var, şekerin var diyor ya. Ben size sana demedim mi Sati toplama, Sati yapma. Hepsini söylemedim mi ya? Elin ayağını öpeyim dedim sana ya.
Dedin, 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 inkar mı ediyorsun dedin.
Doğruyu konuş, canımı ye.
Hangini yalan konuşuyorum Çiçek abla? Hangini yalan konuşuyorum?
Elim ayağım titriyor ya. Sinir, sinir etme beni ya.
Konuşmuyorsun da Sati, biz buralara niye geldik? Niye getirdin bizi? Her
Bacım,
Tövbe estağfurullah ya.
ay gelecek diyorsun, bizi buralara niye getirdin?
işte bizde gelecek değil, ben de asıl mağdur benim biliyorsun tamam.
Çocukların ellerin ellerinde bak şimdi çocukların. Mağdur olmasaydın, sen kendin olaydın.
Ben mi yedim?
Bizi niye mağdur ettin?
Aklıma ne bileyim inandım, güvendim, yolladım.
Bizi niye mağdur ettin? Bizimle ortak mı çalıştın kızım? Niye bizi mağdur ettin ya?
Ben sizin borçlarınızı öderim, merak etme.
Allah'ım yarabbim, sanki yüz lira vereceğim bize ya.
Cehennemi dibini öde ya.
Nereden ödeyeceksin kaç trilyon parayı ya?
Sen, sen battın, bizi niye batırdın göz göre göre?
Gider hasta bakıcılık yaparım, çalışırım.
He niye bak niye niye bak yazdan belli yapmıyorsun?
Çalışıyorsun, yirmi yaşındasın, seni şeye alırlar canım.
Aynı anda konuşmayın. Aynı.
Niye bakmadım mı şimdiye kadar, çalışmadım mı?
Seni büyük şehire alırlar, yirmi yaşına yeni girdin.
Didem Hanım ne diyor?
Ben çalışırım.
Telefonu açıyor. Aha kız gel, aha kız aha.
Bizi kandırıyor.
Kızı nereden tanıyor, ne yapıyor?
Bir dakika, bir dakika. Çok tatlı dilli mesela, bir sırayla gidelim.
Telefon ediyor. Ha tamam, dinle şimdi, dinle şimdi.
Çiçek Hanım çok mu tatlı? Be- beni de kandırır mı?
Kandırır.
Hadi benden altın iste.
O bileziklerini alır elinden, kandırır.
Hı?
Şimdi konuş.
Didem Hanım, Didem Hanım
Vermem, çalıştım da aldım. Alın teriyle aldım.
Biz de çalıştık,
biz küçük
<laughs>
biz de
yaşta
Vermem,
çalıştık.
Çiçek ablayla hala kızları yok.
vermem. Ha.
Ha?
Tamamla Ayzer
Çok
Bir dakika, bir dakika, bir
ablayla,
ettin kızım, çok çok.
saniye, bir dakika.
Ayzer ablayla hem hepimiz hem köylüyüz hem komşuyuz.
Çok koydun.
İnsan kırk yıllık arkadaşların.
Ben de kandım, ben de aldandım, ben de kandırıldım.
Kanmasaydın.
Bir kuruş boğazıma geçmişse benim üç tane yavrum var, onlar del içine çıkamıyor.
Bir dakika dur. Ya Satı abla diyorsun ki ben dolandırıldım diyorsun.
Evet, dolandırıldım.
Bizi niye dolandırdın ama?
Onları niye dolandırdın?
Bizi niye dolandırdın?
Daha bunlar yeni o zamanları da daha uyanmamıştım.
He, bizi niye dolandırdın?
Daha uyanmamıştık.
Bak Temam abla diyor ki beni nasıl niye dolandırdın diyor.
Benim insan biz senden hiç mi ekmek yiyip su içmedik kız?
O, o zaman dedi ki bir, çok yedik içtik, çok çok utandım, çok utanıyorum, biliyorsun bunu.
Utanmadın mı sen ya? Nasıl yüzümüze bakıyorsun ya? Biz insan deyiverdik sana, insan.
Ben önceden de verdim Didem Hanım, önceden de verdim.
İnsan deyiverdik.
Çalıştığımı biliyor bu benim. Satı yapma dedim ben sana,
Taşırdın bizi, taşırdın.
Verdim, inkar mı ettim,
satı yapma dedim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen.
inkar mı ettim?
Ee, sevgili Ayzer ablacığım, sen çok sessizsin.
Evet.
Bak Satı abla geldi karşında.
Ayzer bacının evine bir akşam oturmaya gittim. O gün de yine benden para istemişlerdi. Bundan da otururken,
Bizimle ortak girdi hanımefendi.
Bir dakika.
otururken falan.
Bir saniye, bir dakika Satı abla, ne diyorsun Pınar'cığım, anlamıyorum.
Bizimle ortak girdi Didem Hanım'ım.
Bir dakika, bilgi geldi. Bir bilgi geldi.
Bir dakika.
Anladım, anladım, anladım. Peki.
Satı ben götürmüşüm sana vermişim.
Yok öyle bir şey yok. Ben evine geldim ha, doğru söylüyorum.
Öyle demişim. Bacım yalan konuşma bak.
Yok.
Bana da diyorsun ya kendi elinle verdin diye ya. Niye diyorsun ya?
Bir
Bir dakika Ayzer ablacığım. Bir dakika.
Ya sen neden böyle yapıyorsun? Satı dururken verir miyim? Sana bir şey soracağım. Aklıma yeni geldi sinirden. Bunlar istedin mi istemedin mi? Ha? İstedin mi?
Yüzükleri mi?
Hı-hı.
Koyda istedin mi istemedin bunları?
Vallahi onu hatırlamıyorum. Bir ara istedim dedim ama gerçekten onları senin vermeyeceğini de biliyorum.
Bunları bak bak. Çiçek abla cumaya kadar ver dedin mi demedin mi?
Demişim.
Etmişsin onlar istiyor adam, elinde ayağında bir şeyin kalmasın.
Ya doğru söyle, doğruyu söyle ya.
Bir Çiçek Hanım bir yüzleşsin.
İstemişimdir demek ki. Sen doğru doğru diyorsan.
Kimise meydana çıksın, satı çıksın.
Ya ben saklıyorum mu Çiçek abla?
Saklamıyorsan çantayla gelen parayı getir de ver paralarımızı hadi.
Şimdi bu hafta doldu.
Çantayla gelecek diyordun kızın.
Bir dahaki haftaya, bir dahaki haftaya cantayla para geliyor.
Her hafta,
Öyle mi dedi?
Cuma gününe geliyor.
her hafta, her hafta, her hafta, her ay.
Cuma gününe gelecek.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Bir buçuk sene oldu, bir buçuk.
Bir dakika Çiçek Hanım, Çiçek Hanımcığım. E nasıl böyle tatlı dilli nasıl seni dolandırdı yani? Ne dedi mesela? Parayı isterken dedi ki o kadar çok tatlı dilli ki.
Ee,
Ha.
Didem Hanım, ben köydeydim, yanıma gezmeye geldi. Yanımda da birkaç gün kaldı.
Tamam.
Ee, pekmezler kaynattık, oturduk, yedik içtik, kış yiyeceğini ayarladı, başka yerlerden aldı, benim oraya koydu.
Al.
Çok iyiyiz, hala kızlarıyız diye.
Beş burma,
Çok bildin, çok, çok.
Evet.
altı tane de Reşat'ı nasıl ikna ettin aldın?
İşte ben şunu diyordum mesela, Çiçek abla sen de olduğunu biliyorum. Ee, kaç tane varsa bir tane fazla vereceğim. Ben bunları diyerek de aldım.
Vaatte bulundun yani.
Evet, vaatte de bulundum.
Yani beş burmaysa altı burma vereceğim.
A- hatta o ben yine diyorum,
Altı Reşat'sa yedi Reşat vereceğim.
aynı öyleydi.
Peki nasıl nasıl vereceksin onlara o kadar?
O işte o kız geleceğim, e, ben onları da misli kapatacağım.
Senin seni de mağdurluktan kurtaracağım Satı teyze diye diye inandım, inandım hep.
Dur Satı abla, bir dakika Satı ablacığım. Şimdi L E D'e verelim de şu altınlar, bunlar senin aldığın altınlar mı? Verseniz arkadaşlar şu altınları. Ee, Çiçek Hanım'ın verdiği altınlar, Reşatlar. Ee, Temam Hanım'ın verdiği bunlar, bunlar senin aldığın altınlar mı?
Evet doğru, doğru. Tamamın ki bir, hatta otuz bir gramdan da bir fazlalığı vardır. Onlar da doğru. Ayzer Bacı'dan da şunların beş tanesinden aldım.
Hı hı. Aldın.
Evet.
Beraber oyuna girdi Didem Hanım. Onunla biz de girdik ya.
Evet.
Elimizde ayaklarımızdakileri aldı hanımefendi. İşe girdik onunla beraber. İş yapıyoruz. Fabrika kurduk.
Yalan söylemez asla bak, yalan söylemez. Ben dün de dedim.
İnsan deyiverdik, insan
Ama
Çok iyi bir
deyi.
size
insandır. Ama böyle yapmazdı, hayatta yapmazdı.
çok iyi insan.
Benim de dolandırıldığımı biliyorsunuz Çiçek
Bak ben verdim.
Dolanmayaydın Sati, dolanmayaydın.
abla. İşte bilemedim bacım.
Bizden almayacaktın, kendinde varsa onu vereydin. Bizi niye dolandırdın sen? Dolandırıcılığı kabul etmiyorsun sen.
Etmiyorum çünkü en çok mağdur benim. Üç tane arsam gitti.
Ha çantayla gelen getirsin.
Bir tane yeni yaptım biliyorsun, evim gitti. Çok.
Ne arsan evin gitti.
Gittiysen bana evi yaptın.
Evet onlar da gitti. Kimden para istediysem.
Başkasının üstüne yapmış Didem Hanım evini.
Ya bak Sa- Satı ablacığım,
Hayır hayır başkasının üstü değil.
Başkasının üstüne yapmış.
bak sen diyorsun ki ben dolandırıldım.
Evet.
Tamam, sen dolandırıldın.
Bizi niye dolandırdın?
Bir daha gidip şikayetçi olacağına gidiyorsun Çiçek Hanım'dan. Hepsi tamam.
Onlar önceydi önce ilk zamanlardı.
Did- Didem Hanım beni tehdit ediyor.
Bunlardan almalarım ilk zamanlardı.
Diyor ki çık kanala diyor. Çık kanala ne yapacağını bakayım. Bu karezde bunu durdur Çiçek ablayı kanala çıkmasın.
Sanki benim neyim?
Kanala çıkmazsam ne vereceğim, ne vereceğim?
Temam'ın telefonu çekmiyordu evde. Ben Temam'ı iki üç kere aradım. Sonra Salman abiyi aradım.
Bak konuşmalarını görüyor musun? Çok ikna eder.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Hem de öyle dedim ki
Vallahi <laughs> bir dakika bir dakika Satı abla.
Bak.
Şimdi insanın Satı ablayı böyle bir, bir insan acıyası geliyor böyle.
Didem Hanım'ım,
Evet, evet, evet.
Üzülüyorsunuz.
şimdi bu veremiyor ya, sana geldik.
Siz öyle mi ben? Ha.
Sen vereceksin bizim altınlarımızı.
Ya.
çökersinler ben de kurtulayım siz de kurtulun.
Niye demiyorsun kızım? Adamlarına niye demiyorsun?
Ben iki kişi biliyorum. Bir tane.
Satı